Merhabalar sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk on bir Ortaokul Kategorisi kitabımızın on yedinci bölümü Mazeretim var. Bu videomda sizlere bu bölümü okuyacağım. Hemen bu bölümü okumaya başlayalım. Mazeretim var. Sıranın üzerinde kavuşturduğu kollarına yüzünü gömdü ve sessizce ağlamaya başladı Gözde. Arkadaşlarının ağladığını anlamasını istemiyordu. Kimseye fark ettirmeden ağlamasının geçmesini umuyordu. Gözyaşları sessizce yanaklarından süzülüp burnunun ucundan sırasının üzerine damlıyordu. Sırasının üzerinde kollarının çevrelediği bölgede büyük bir gözyaşı havuzcuğu oluşmuştu. Bayrak töreninden dönen sıra arkadaşı Feriha önce ne olduğunu anlamadı. Gözde'nin törenden erken ayrıldığını fark etmişti. Bazı zamanlar olduğu gibi kendini kötü hissettiği için dinlenmek istediğini düşünmüştü. Neyin var diye sorulduğunda Gözde insülin direncim düşükmüş. O yüzden diyordu. Feriha ilk başta yine öyle zannetti ama bu defa başkaydı. Gözde selamını almamıştı. Hatta başını sıradan kaldırıp yüzüne bile bakmamıştı. Yüzünü kollarının arasına gömmüş, burnunu çekip duruyordu. Feriha'nın her şeyi anlaması otuz saniye kadar sürdü. Endişeyle "Arkadaşım iyi misin?" diyerek elini Gözde'nin omzuna koymasıyla birlikte Gözde ayağa fırladı. İç çeke çeke koşarak sınıftan çıktı. Feriha şaşkınlığını üzerinden atarak yetişmek için peşine düştüğünde Gözde'yi bulamadı. Neyse ki onun nerede olabileceğini biliyordu. Arka bahçedeki söğüt ağacının altındaki banka oturmuş, içini çeke çeke ağlıyordu. Gidip yanına oturduğunda öyle bir bakış attı ki Feriha konunun kendisiyle bir alakası olduğunu hemen anladı. Gözde, "Sizin yüzünüzden oldu, sizin şu bildiriniz yüzünden" dedi. Feriha bu defa daha da şaşkındı. Gözde'nin neden kendisini suçladığını hiç anlamadı. "Canım arkadaşım, istemeden kalbini kırdıysam özür dilerim. Ne olur anlat, hatamı bileyim. Ne oldu?" diye ısrarla sordu. Gözde biraz yumuşadı. Bahçede gizlice elma yediğimi gören bir çocuk, "İşte yakaladım, demek oruç tutmuyorsun" diye herkesin içinde küçük düşürdü beni. Feriha bunu hiç beklemiyordu. Anlaşıldı diyerek kaş çattı. Beni burada bekle diyerek gitti ve birkaç dakika içinde Zehra ile birlikte döndü. Gözde'yi ağlatan Mehmet'i de getirmişti. Biraz sonra din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni Halil Bey de yanlarına geldi. Mehmet mahcuptu. Arkadaşları arasında patavatsızlığıyla tanınan bir öğrenciydi Mehmet. Düşüncesiz davranışının nelere sebep olacağını kestirememişti. Gözde'den özür diledi.
İşin aslını araştırıp öğrenmeden seni suçladığım için hatalıyım. Sağlık sorunların yüzünden oruç tutamadığını bilmiyordum. Yine de bu yaptığım haksızlığın mazereti olamaz. Bilip bilmeden suçladığım ve onurunu kırdığım için çok üzgünüm gerçekten. İnan bana. Feriha, Halil öğretmene sorunu açıklama ihtiyacı duydu. Yardımınıza ihtiyacımız var diye çağırmıştı ama Halil öğretmen sorunu tam olarak anlamamıştı. Feriha açıkladı. Hocam, yarışmamızı ve kendimizi aşalım başlıklı bildirimizi biliyorsunuz. Hazırlarken sizden de görüş almıştık. Şöyle bir maddemiz vardı. Oruç tutamayan veya tutmayan arkadaşlarımızın herkesin görebileceği şekilde açıkça yemek yememelerini önemli rica ediyoruz. Bildirimizde kantin veya yemekhane dışında bahçede ve sınıflarda yemek yerken oruçlu arkadaşlarınızı hesaba katmaya özen göstermeniz beklenmektedir deniyor. Mehmet de buna dayanarak Gözde'yi herkesin içinde suçlamış. Mazeretleri yüzünden oruç tutamayan arkadaşlarımıza karşı anlayışlı ve nazik davranmak gerektiğini de maddelere eklememiz gerekirdi. Halil öğretmen ağlamaktan gözleri şişmiş Gözde'ye baktı. Zehra ve Feriha iki arkadaşın arasındaki gergen, gerginliği yumuşatması için medet uman gözlerle Halil öğretmene bakıyorlardı. Halil öğretmen, gelin bakalım, önce rahatça konuşabileceğimiz bir yere geçelim diyerek onları içeriye öğretmenler odasına davet etti. Halil öğretmen okulun en kıdemli öğretmenlerinden biriydi. Yaşça birçok öğretmenden büyüktü. Biliyor musunuz diye söze girdi. Benim de benzer bir anım var. Sonra Halil öğretmen babasıyla Ramazan ayında çıktıkları yolculuk sırasında başından geçen bir olayı anlattı. on dört yaşındaydım. O zaman yolculuklar şimdiki kadar kolay değildi. Babamla köye gitmemiz gerekmişti ve otobüsle beş günlük bir yolculuğa çıkmıştık. Zayıf bir çocuktum. Babam seferisin, oruç tutmayabilirsin demişti. Hava çok sıcaktı. Susuzluğa dayanamadığım için yolda oruç tutmadım. Mehmet merakla sordu. Seferi ne demek hocam? Seferi yolcu demek. Yaşadığı yerden en az doksan kilometre uzaklıkta bir yere gitmek için yola koyulanlara Arapçada seferi denir. Yüce dinimiz seferilere ibadetlerinde bazı kolaylıklar sağlar. Mesela Ramazan'da yola çıktıysa yolculuk sırasında oruca niyet etmeyebilir.
Hatta şartlara bağlı olarak yolculuğu boyunca orucunu kazaya bırakmasına izin verilir. Gözde'nin de ilgisini çekmişti seferilik meselesi. Ben sadece hastalara böyle bir izin veriliyor sanıyordum dedi. Halil öğretmen Gözde'nin dikkatini başka yöne çekebileceği için sevinmişti. Olur mu hiç? Yüce dinimiz İslam insanlara güç yetiremeyecekleri ödevler vermez. Bu genel ilke uyarınca farz olan Ramazan orucu ibadetini belli şartlara bağlı olarak erteleme veya tutmama izni vermiştir. Uzun yolculuğa çıkma, hastalık, yaşlılık, fiziksel güç gerektiren meşakkatli işlerde çalışmak, gebe olmak veya emzirmesi gereken bebeği olmak bu koşullardan bazıları. Halil öğretmen Gözde'nin açıldığını, Mehmet'in de renkten renge giren yüzünün normale döndüğünü fark edip sevindi. Sizi sınıfınıza göndermeden önce peygamberimizden küçük bir olay anlatayım mı diye sordu. Gözde daha bir dikkat kesildi. Ağlamaktan kısılan sesi hala boğuktu. Peygamberimizin de mi başına gelmiş yoksa böyle bir şey? Halil öğretmen oldukça ağırbaşlı biriydi. Kahkaha attığı görülmezdi. Başını eğer hafifçe sars sarsılarak kıh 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 diye bir ses çıkardı. Öğrencileri bu seslerin onun kahkaha attığı anlamına geldiğini bilirdi. Gözde'nin cevabı karşısında yine başını eğerek zor duyulur bir sesle ama uzun uzun kıh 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 diye güldü. Hayır hayır, peygamberimizin değil ama arkadaşlarından, yani sahabeden birinin başına gelmiş. Biliyor musunuz? Sahabelerin sorularını peygamberimize doğruca sormak gibi büyük bir şansları vardı. Bir gün Resulullah'a bir kişi geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, helak oldum" dedi. Hazreti Peygamber seni helak eden şey nedir diye sordu. Adam orucumu bozacak bir şey yaptım cevabını verdi. Bunun üzerine o kişiyle Resulullah arasında şu konuşma geçti. Azat edecek bir köle bulabilir misin? Hayır. Üst üste iki ay oruç tutabilir misin? Hayır. altmış fakiri doyurabilir misin? Hayır. Öyleyse otur. O sırada Peygamberimizin önüne içinde hurma bulunan büyük bir kap getirildi. Peygamberimizin soru sahibi nerede diyerek adamı sordu. Adam benim buradayım deyince Hazreti Peygamber ona şu sepeti al sadaka olarak dağıt dedi. Adam benden fakirine mi? Allah'a yemin ederim ki Medine'nin şu iki kayalığı arasında benden fakiri yoktur karşılığını verdi. Bu cevap karşısında Resulullah güldü ve öyleyse bunu ailene yedir buyurdu. Sınıflarına dönmeden önce Gözde Mehmet'in özrünü kabul ederek onları unutmaya çalışacağını söz verdi. Feriha ve Zehra olayı tatlıya bağlayabildikleri için derin bir nefes aldılar.
Hatalar ve çözümler. En büyük iyilik bir kimseyi kötülükten kurtarmaktır. Herkesten önce sorumlu olduğumuz kişi kendimiz olduğuna göre önce kendimizi kötülüklerden ve hatalardan korumalıyız. Hataları düşünmeye ve onlardan ders almaya murakabe, muhasebe denilir. Bunu her gün yapmak, her günün sonunda biten günün muhasebesini düşünmek, ertesi günü daha az hata ile kapatmanın yöntemidir. Öyleyse bugün sık yaptığın bir hatayı veya hoş olmayan bir alışkanlığı düzeltmeye odaklan. Burada da on yedinci bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.